Herkese selam. Ya sen neredesin? Nerelerdesin ya? Sorularınızı duyar gibi değilim. Kimse bana bunu sormuyor. Evet, şu an Türkiye'deyim. Bir bakmışın Pisa'dayım, bir bakmışın İstanbul'dayım. Bayramdan önce İstanbul'a geldim. Nasıl geldim? Pisa'dan trenle Milano'ya gittim. Milano'da otobüse binip havaalanına gittim. Beni nasıl bir süreç bekliyordu? Havaalanı gayet boştu. Sosyal mesafe makul derecedeydi bence. Bagajlarımızı verdik. Pasaport sırasında da oldukça az insan vardı. Yani işlerim hep çabuk gitti. Herhangi bir gecikme olmadı. İstanbul'a geldim. İstanbul'a gelince pasaport sırasına girdim. Oldukça kalabalıktı ve Türkiye'ye geldikçe sosyal mesafenin kısaldığını gördüm. Evet, burada sanırım daha kısa. İlk olarak bununla pasaport sırasında karşılaştım tabii ki. Uçuşum da şöyleydi. Pegasus'la uçtum. Milan Bergamo'dan İstanbul Sabiha Gökçen'e uçtum. Belki duymuşsunuzdur. Uçak içine eskiden aldığımız ufak valizleri veya işte biraz daha büyük çantaları falan alamıyoruz artık. Onları da check-in bagajı olarak veriyorsunuz. İşte yanınızda sadece küçük bir çanta veya laptop gibi bir şeyler alabilirsiniz yazıyor. Ama ben sırt çantamla girdim. Laptopum içindeydi. Artı birkaç bir şey daha koymuştum içine. Valla bunlarla girdim. Uçuş sırasında şöyle mantıklı bir duyuru yapıldı. Lütfen yemek yiyeceğiniz zaman yanınızdakiyle aynı anda yemeyin. Aynı anda maskelerinizi indirmeyin demek istiyor yani. Gayet makul. Ama sağ olsun Pegasus da bizi düşünüp herhangi bir ücretsiz hizmet olarak yemek, içecek vermediği için böyle bir sıkıntım olmadı benim. Yan koltuğum da boştu, ben pencere kenarıydım. O yüzden rahat bir uçuş gerçekleştirdim. Daha sonra pasaport sırasına girdim. Sosyal mesafenin giderek azaldığını gördüm. Valiz sırasına girdim. Yine maske sayısı da azaldığını gördüm pasaporttan sonra. Maske takan insan sayısından bahsediyorum. Duty Free'nin içinden geçtim. Duty Free'de geçtikten sonraki kapıdan geçtim. Bir baktım havaalanı gayet boş. Sadece çıkan yolcular var. Güzel dedim. Meğerse zaten havaalanına uçuş yapacak kişiden başkasının girmesi yasakmış. Mantıklı. Ki zaten İtalya'da da böyleydi. Havaalanına girmek için biletini göstererek giriyordum. Sonra da havaalanından çıkmak için en son kapıya geldiğimde ne göreyim? Yaklaşık 80-90 bilemedin 100 tane insan. Bunların yarısı maskesiz. Affedersiniz, popo popoya verip yolcuları karşılıyorlar. Çok sağ olsunlar. Gerçekten sevindirici olmayan bir gösteriydi bu. Oradan hızla uzaklaştıktan sonra sağ olsun arkadaşım geldi, beni aldı. Ve İstanbul'a böyle güzel bir giriş yapmış oldum. Yaklaşık bir hafta oldu geleli.
Peki ne gördün, ne yaptın? Hadi karşılaştır der dediğinizi duymaz gibiyim. O zaman biraz karşılaştırayım. Madem geldim, ikisini de gördüm. Artık diyemezsiniz. Sen oralardan ne konuşuyorsun, ne yapıyorsun? Hadi de diyemezsiniz. Çünkü artık iki tarafı da gördüm. Biraz karşılaştırma yapmak istiyorum. Nereden başlasam? Şimdi eve geldim ve babama şu soruyu sordum. Baba, sokakta maske takmak zorunlu mu hala dedim. Çünkü bu yasağın geldiğinden haberim vardı daha önce. O da dedi ki, evet oğlum. Ben de tamam dedim. Yani bu soruyu neden sordum? Çünkü gerçekten orantısız bir maske takma takmama olayı var. Yani maske takılması gereken bir ortam var. Böyle bir kural var. Ama ben bu kadar insanı maskesiz görünce sorma gereğini duydum. Neyse efendime söyleyeyim. Ertesi gün oldu. Yani bu arada şu parantezi de açayım. Şu an İtalya'da sokakta maske takmak zorunda değil. Hatta 2 aydır falan zorunlu değil bu olay. Ama kapalı ortamlara girdiğinizde işte market, kafe, restoran buralarda takmak zorunlu oluyor. Eldiven de takmanız öneriliyor. Özellikle marketlerde işte sebze meyve seçeceğiniz zaman. Hatta yemekhanede de bizim zorunluydu. Yani maskesiz birilerini görmeye alışkınım sokakta İtalya'dan. Yani buradaki sorun şu, maalesef Türk milleti olarak biz böyle sürekli dip dibe olmayı severiz. Bu kişisel alan dediğimiz alanı işgal etmek genlerimizde mi var diyeyim bilmiyorum. Büyük ihtimal bu kişisel alanın varlığından haberi yok birçok insanın. O yüzden işte yok sıraya geçtiğimizde, yok işte toplu taşımaya bindiğimizde hiç çekinmeden, karşıdaki rahatsız olur mu olmaz mı demeden sürekli bir temas haline geçiyor insanlar. İşte İtalya'da, yani sadece İtalya'da da değil, yurt dışında gezdiğim başka ülkelerde de gördüm bunu. Yani insanlar kendilerine ve karşısındakilere bir kişisel alan bırakabiliyor. Dediğim gibi sırada, işte market sırası olsun, toplu taşıma sırası, otobüse binerken, inerken, dururken. Ya bu önemli bir şey. Bunu öğrenmemiz lazım bir şekilde. Yani bunu öğrenirsek aslında maske takmasak da olur pozisyonuna geliriz. Ama gördüğümüz gibi şu an vakalar böyle bir dalgalanma halinde. Biraz da hafif yüksek bir sayıda dalgalanıyor şu an Ağustos 2020 itibariyle konuşuyorum. Evet, başka ne karşılaştırabilirim? Yani gördüğüm kadarıyla insanlar tabii ki tatile gidiyorlar, düğün yapıyorlar, nişan yapıyorlar, zart zurt her şeyi yapıyorlar. Ama maalesef belli bir mesafeyi koruyamıyor insanlarımız. Birçok kendi çevremde de hikayelerde olsun, sosyal medyada işte oradan buradan insanlar koyuyor hikaye ve görüyoruz. Yani gerçekten insanlar kendilerini tutamıyor herhalde. Ne desem bilemiyorum. Yani İtalya'da da tamam gece insanlar çıkıyor, yine meydanlarda hep birlikte toplaşıyorlar.
Ama yine de herhalde o kişisel alan yaratma mantalitesiyle arada ufak da olsa mesafeler oluyor. Yani sürekli dip dibe kol kola sarılalım, öpüşelim edelim mantığıyla değil de yani tam muhabbet ediyor herkes. Herkes de bir maske takılı. Yani takılı derken böyle değil de şöyle takılı. Bu hareketi yaptım. Bakın arkadaşlar, maske böyle takılır. Böyle takılmaz. Yani böyle taktığınızda siz konuşurken ağzınızdan çıkan tükürükler, molekülleri bir kısım engellemiş oluyorsunuz tabii ki maske burada olunca. Ama kendinizi hiçbir şekilde koruyamıyorsunuz aslında. Yani bildiğiniz gibi burundan nefes alıyoruz biz. Burnumuz tıkalı olunca yani fazla ağzımızdan nefes alıyoruz. Ve siz böyle maske taktığınızda ve böyle ne oluyor? Burun açıkta. Siz biniyorsunuz toplu taşımaya oraya buraya. Herkes de böyle böyle iç içeyiz. Yani o burundan yine her şeyi alabiliriz. Aldıktan sonra herkese yayabiliriz. O yüzden bu konuya da bir dikkat çekmek istedim. Kendi çevremde de görüyorum çünkü maalesef o maskeyi böyle değil de böyle takıyorlar. Tamam, tabii ki hayat konforunuzu arttırıyor buraya indirmek. Daha rahat nefes alıyorsunuz. Belki biraz daha az terliyorsunuz. Yapmayın. Yani hayat kalitemiz zaten maalesef oldukça düşüyor bu virüs olaylarından, hastalıktan dolayı. Ama ya dikkat etmemiz gereken bir şey. O yüzden dikkat çekmek istiyorum. Henüz çok şükür bir metrobüs olsun, bir otobüs olsun, bir toplu taşıma kullanmadım. Ama çok iyi olmadığını söylüyorlar. Yani maske takıyorlarmış ama mesela arabayla bir toplu taşıma aracının yanından geçerken gerçekten ağzına kadar dolu birkaç otobüs gördüm. Ya bu korkutucu bir olay şu dönemde. Yani otobüs şoförlerinin de buna izin vermesi yani gerçekten kötü. Kitlesel bilinç haline girmemiz lazım. Tabii ki de önlem alıp temiz bir şekilde maskesini düzgün takarak dışarı çıkanlar görmüyor muyum? Çok gördüm. Onları tenzih ediyorum. Rica ediyorum, bu bilince girelim. Dediğim gibi İtalya'da maske takılmıyor. Burada da takılmayacak duruma gelebiliriz ama bu bizim elimizde. En azından bir mesafe yaratmaya özen gösterelim. 1,5 metre mi, 2 metre mi, 5 metre mi, ne kadar olursa. Böyle ufak bir karşılaştırma, ilk izlenim, biraz objektif yaklaşmaya çalıştım. Kesinlikle işte yok Avrupa daha iyi, İtalya daha iyi, Türkiye çok kötü gibi bir düşünceyle yaklaşmıyorum. Sadece aylardır Türkiye dışındaydım ve şu an Türkiye'ye geldim. Bir karşılaştırma yapmak istedim. İlk izlenimlerimi, duygularımı, düşüncelerimi paylaşmak istedim. Yani birçok insan da belki bu düşüncededir. Ama bu düşüncede olan insanlar bile uygulamaya üşenebiliyor bu tür önlemleri.
O yüzden uygulayalım, iyi duruma gelelim. Yani Avrupa'da da şu an durumlar biraz karışık. Mesela İspanya geçenlerde yine bir sıçrama yaşamaya başladı. İşte ne bileyim bir anda 5000 vakaya kadar çıktığı günde. Yani bunun sebebi biraz Avrupa içi seyahatte serbestlik geldiği için de olabilir. Çünkü ben Pisa'dayken de turistlerin geldiğini görüyordum. İşte Avrupa içi arabasıyla, uçakla her şekilde gelen turistler gördüm. Grup halinde gelenler de gördüm. Yani önlemini aldıktan sonra tamam gez dolaş. Yine de turizmin başlamasına rağmen İtalya sayılarını iyi bir seviyede tuttuğunu düşünüyorum. Umarım burada da daha iyi sayılar görürüz. Bugünlük yeter. Görüşmek üzere. İyi günler. Sağlıcakla.